Şimdi herkes işçilik yapıyor. Herkes sanatını icra ediyor. Kimsenin yaptığı işe bir sözümüz yok. Söküyor, takıyor vesaire. Şimdi burada Z-rot değiştirilmiş. Burada rot başı değiştirilmiş. Araçtan çıkan malzeme bu. Arkadaşlar. Tamam, güzel. Güzelce de takmışlar. Z-rotun rot başında bir şey yok. Ama rot başının arkasındaki körük bu halde. Bakın. Rot başının körüğü. Arkadaşlar araçtan çıkan diskle olması gereken ayardaki disk bu. İdare eder denilmiş. Bu idare edilecek bir şey değil. Bu fren sistemi Allah korusun. Çok sıkıntılı. Akis körüğü takılmış. Bu 2001 modellerde bilyalı çıkar bu akis körüğü. Şu bahsettiğim parçamız. Sızdırmışlar. Sonra başka yerde yapılmış. O da buradan tapayı sıkmamış. Şanzıman yağı burada ne var ne yok hep boca olmuş. Müşterimizin dilinden dinleyelim bir de. Abi. Şöyle geçeyim bu tarafa. Sen burada dur. Şöyle aydınlığı alayım. Seni dinliyoruz abi.
İşte rot başını Sincan'da söktürdüm rot başlarını. Adama bayağı bir hatırı sayılı da bir paramı aldı yani. 3-4 bin liraya yakın paramı aldı. Fazla da aldı. Götürü tornacıya mornacıya yaptırıyorum diye yaptırdı. Sonra bak bir hafta 10 gün sonra geri kaçırdı. Ondan öyle yaptım. Sonra geldim burada başka birine yaptırdım aynısı kaçak var diye. O da şanzımanın o tutmamış, her taraf yağ. Arabanın altı takır tukur ses yapıyor. İşte geldim burada ustama, ustam hepsini şey yaptı, gördü. Diskler içinde idare eder, değiştirme dediler bana. Onlar o şekilde.
Burada çok basit bir şey söyleyeceğim. Bakın herkes işçilik yapıyor. Arkadaşlar bu el freninin teli. Gördüğünüz gibi bu da. Bunlar bayağı bir sarkıyordu. Ben şuraya emniyet açısından bir cırtla tutturdum da aşağı almasın diye. Şimdi bu egzozu takan arkadaş da usta değil mi? Ustacığım şimdi senin gözün görmüyor mu? Kurban oldum. Bir bak. Bir bak olmuş mu? Hadi diyelim ki bu egzozcu işi değil diyeceğim de bakın burada egzoz yeni takılmış. Çünkü ilk şüphelimiz o yüzden egzozcu. Hadi diyelim ki bunun balatasını değiştirmeye girdiler. Balata zaten buradan değişiyor. Bu telle hiçbir işimiz yok. Yine egzozcuya denk geliyor. Yani herkes bir şeyler yapıyor. Herkes bir şeyleri söküyor, takıyor. Ama manzarayı gördüğünüz gibi bakın. Rot başı değişen aracın direksiyon körüğüne bakın. Direksiyonu bu tarafa doğru çevir oğlum. Sağ tarafa doğru al.
Al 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 al. Buradan alabilirsin, oradan alamazsın. Bakın arkadaşlar. Rot başı değişmiş. Z-rot değişmiş. Ta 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 tam. Gördünüz mü? Yani ustam senin bunu görmeme ihtimalin sıfır. Görmeme ihtimalin sıfır. Yazık günah ya. Direksiyon kutusunun ne sökümü, ne montajı, ne kendisi ucuz değil. <coughs> Körüklerden toz alıyor. Ondan sonra rot başlarını bozuyor. Rot başını bak bu taraf değişmemiş. Öbür tarafı değiştirmişler. Yani onu gördüm bunu görmedim. Bunlar takım değişecek ekipmanlardır. Körük halkeza öyle. Yani üstün körü yalap şalap vur geç. Vur geç. Bırakmış geçmişler yani. Herkes işçilik yapıyor. Aha bu buyurun. İşçilikler ortada. Kimseyi kötülemiyorum. Kimsenin yaptığı işe kötü yorum yapmak için konuşmuyorum ama bazen demiyorum artık sürekli bize geliyor bu tür şeyler. Ve biz yapılan yanlış hatalıları müşterimize söylemek zorundayız. Diyecekler ki yani bir sen mi biliyorsun? Hayır, bir ben bilmiyorum da Allah herkese göz vermiş, nizam vermiş. Böyle de olmaması gerekir.